<laughs> Ay çok eğlenceli. Yuhuu! <laughs> Yuhuu!
Oğlum Memo, az baksana bir şey diyeceğim.
Yuhuu! Ay çok güzel ya. Yuhuu!
Memo, oh Memo, aklın fikrin oyunda ya, az bak bir şey diyeceğim diyorum.
Heyo! Bu defa en yükseğe çıktım, en yükseğe.
Memo diyorum, kime diyorum, hello?
Yuhuu! Ay, ay ödüm koptu. Ah Dilaver abi hoş geldin, gelsene. Süper bir akıntı buldum.
Lan oğlum bir dur, durduğun yerde bir şey diyeceğim.
Woo! Abi çok eğlenceli. Sen anlat, ben dinliyorum. Woo!
Memo'cum bak, benim bir kardeşim varmış.
Evet abi. <laughs>
Yeni öğrendim, İkiz miymiş, neymiş?
Hadi ya. Hoba!
Memo lan bir dur Allah aşkına ya, İkiz kardeşim buraya geliyormuş diyorum sana.
Ne güzel abi. Bu deniz tek başına çekilmez ki zaten. Keşke benim de dayımın oğlu olsaydı. Ben hep bir dayımın oğlu olsun isterdim mesela.
O ne saçma şeymiş öyle Memo ya. Neyse bak şimdi ben kafamı toparlamak için gidiyorum. Sen onu karşıla, ilgilen, tamam mı?
Merhaba Dilaver abi, bir maruzatım olacak.
Buyur birader.
Aşağı okyanusla bir sürtüşmemiz oldu. Kavga var kavga. Her bulduğumu çağırıyorum. Siz de gelirseniz süper kavga olacak, anladın mı?
Kavga mı? Ama ben oyun oynuyorum.
Ne diyorsun oğlum? Allah! Zaten benim sinirim tepemde. Nasıl dalarım ben o adamlara var ya?
Oh, Dilaver abi de geldi. Mahvederiz adamları artık, anladın mı? Ben gideyim, Dilaver abi de geliyor diye haber vereyim. Hop.
Memo, ben şu ceviz ağacından sopamı alayım geleyim evden. Allah kavga var right da!
Aha abi ne çabuk gittin geldin. Kavga deyince kıpır kıpır oldun tabii. Hadi gidelim bari.
Kavga mı? Ne kavgası canım? Kavga hiç hoş bir şey değildir.
Abi ne diyorsun ya? Bizimkiler sana güveniyor bak. Sen olmazsan hacamat ederler bizi.
Hacamat mı? O nasıl bir laf öyle ya? Senin gibi genç bir adam daha kibar konuşmalı bence. Ha, bu arada bir şey soracağım. Dilaver'i arıyordum ben.
Dilaveri mi? <laughs> Abi kafamı buluyorsun benimle ya. Hadi hadi gidelim bak, kavga başlamak üzere.
Aa, katiyetle olmaz. Yobazlık, barbarlık, kitap okumamış sığ balık düşünceleri bunlar.
Abi ne diyorsun ya? Hani ceviz sopanı neden getirmedin?
Dilaver abi koş ya. Ağzımızı burnumuzu kırdılar. Çok güçlüymüş aşağı mahalle. Yardım et bize abi.
Aa, inanamıyorum. Ne barbarlık, ne feci şey bunlar. Kardeş kardeş güzel güzel yaşamak varken nedir bunlar böyle acanlarım?
Abi ne diyorsun ya?
Ben de sordum onu. Abi ne diyorsun dedim.
Abi mahvettiler. Levrek Cemil'i bile madara ettiler adamlar abi. Gözünü seveyim, gel yardım et bize, anladın mı? Hop! Aa, Allah!
Amanın, hiç hoş şeyler değil bunlar evladım. Kaburgan kırılır, kafatasın çatlar, burnundan kanlar akar. Ay, iğrendim vallahi, oy.
Abi ne oldu sana ya?
Dilaver abi ne diyorsun Allah aşkına ya?
Hop geldim. Oğlum, çok ayıp. Ben siz mi başladınız lan kavgaya? Aha, o ne? Oğlum, karşıma aynayı kim koydu lan?
Aa şimdi anladım. O ayna değil, ayna değil. İkiz kardeşin gelmiş. Hay Allah, ben de diyorum Dilaver abi nasıl yumuşamış böyle ya.
Ne diyorsun Memo sen ya?
<laughs>
Vay vay vay, kardeşime bak be. Hoş gelmişsin birader. Kardeşim benim. Ah çok özlemişim vallahi. Nasılsın, neler yapıyorsun? Bakın çocuklar, bu benim ikiz kardeşim. Fransa'da yaşıyor kendisi. O nedenle aşırı kibardır ha. Hanım evladı da diyebiliriz. <laughs>
He, olay şimdi anlaşıldı.
Allah hop. <laughs> Oo, ben de diyorum Dilaver abi bizi kavgada yalnız bırakmazdı. Ne oldu?
Kardeşim sen bizi az bekle. Ben şu odunla bir dalayım, şunların dersini vereyim, hemen geliyorum.
Hadi.
Hoppa!
Al sana, al sana.
Uy, ay, uy, uy anam. <laughs> Hazırlıklı gelmiş adamlar ha. Dur ben şimdi sordum onlara. Hoppa! Ah, ah, oh. Aman ay, oy bittim valla. Uy kılçıklarım kırıldı yemin ediyorum. Siz durun ben bir gideyim konuşayım. Kavgayla hiçbir şey halledilmez. Hoppa. Merhaba arkadaşlar. Bakınız ki ah amanın. Ay, oy. Kavga ile ah oy. Oy, hiçbir şeyi halledemezsiniz arkadaşlar. Ah, oy. Benden günah gitti. Ustam, söz vermiştim kung fumu kullanmayacağım diye. Ama laftan anlamıyorsunuz. Kullanmak zorundayım kung fumu. King Kanku, hayda bir de ku. Aha, o ne ya? Kung fu biliyormuş benim kardeş, kung fu. Ya hayt, hayt, huyt, akata kuka, kuçaça muka. <laughs> Hayt be, kardeşim benim be. Kimin kardeşi be? Hayt be, hayt.
En büyük çupra, birader çupra. En büyük çupra, birader çupra.
Oğlum ayıp oluyor aman ha. Hemen sattınız Dilaver abinizi. Biraz da bana tezahürat yapın lan. <laughs> Oh, oh. <laughs> Oh, oh. Nasıl yapıyorsun? Kiyan, kıya, çiya. <laughs> Ben de yapayım mı kunku? Kunku! <laughs> Dırı dırı dıt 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 dıt. Ah kafam.
<laughs> İlahi Dilaver abi.